Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video sizlerleyim. Ee, bugün sizlerle arkadaşlar e, TikTok jeton hilesi sorununu çözeceğiz arkadaşlar. E, e, tek sandıkta en az on jeton alabilirsiniz arkadaşlar. İlk başta arama kısmına Auto Clicker yazıyorsunuz arkadaşlar. En üstte çıktı gördüğünüz gibi. E, bak profili şöyle arkadaşlar. E, bunu indiriyoruz. Biraz bekleyelim. Gördüğünüz gibi hemen yüz oldu. Çünkü beş megabaytlık bir şey. Ee, videoyu arkadaşlar on saniye bile atlamayın. Çünkü vereceğim detaylar çok önemli. Hemen açılsın arkadaşlar. Ee, bekleyelim arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar indirildi. Hemen aç butonuna tıklıyoruz. Ve burada arkadaşlar e, çoklu hedef modunu, e, çoklu hedef modunu, e, çoklu hedef modunu asla açmıyorsunuz arkadaşlar. E, hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar çoklu hedef modu. E, tek hedef moduna etkinleştiriyorsunuz ve çıkıp TikTok'a giriyorsunuz arkadaşlar. Ve şu ayarlar bölümüne basıp e, milisaniyeyi on iki milisaniye çeviriyorsunuz. on iki milisaniye yaptıktan sonra arkadaşlar hemen TikTok'a girelim. Ve arkadaşlar e, profil bölümünden e, üç çizgiye basıyorsunuz e, ve ayarlar ve gizliye girdikten sonra burada alan açın bölümü var. Alan açında ön belleği tertemiz yapıyoruz. Sonra da e, hemen canlı yayınlara girelim. E, şöyle arkadaşlar güzel bir sandık bulduk. Yani güzel değil de çünkü sabahtan da sandık arıyorum arkadaşlar, bulamıyorum. E, şunu arkadaşlar tam şu suna koyuyorsunuz arkadaşlar. E, koyduğum yere koyuyorsunuz. E, hemen sandığa on saniye kala arkadaşlar e, şeye devam edeceğim. Sandığa on saniye kala e, devam edeceğim. Ne takıldı lan bu? bir yirmi ikide kalmış. Neyse arkadaşlar on saniye kala devam edeceğim. E, şöyle gördüğünüz gibi on beş on dört saniye kaldı arkadaşlar. E, son dört saniye kala tıklamaya başlıyoruz. Bekleyelim. Hadi bakalım. E, vermedi jeton arkadaşlar. E, bir de bir daha deneyelim arkadaşlar. E, yine bekleyelim. Ee, arkadaşlar az önce sandığı açtım. Ee, içinden <laughs> gördüğünüz gibi jeton çıktı. <laughs> Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.